Kaldıracağım, alacağım anasını satayım silahını.
Adam repartı moruk ya.
Allah.
Kaldıracağım alacağım silahını diye tehdit ediyor.
Of. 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 Gel anasını satayım gel.
Adamın teki 2'de 1 2'de 2 diye
Gel anasını.
Dursana bir. Dursana bir.
çanta arıyor adam.
Gel
Dursana bir götünü sikereyim mi?
Lan o.
ya.
Yavşak 1'de 1, 1'de 2, 2'de 1 diye aramıyorum zaten çantanın şeyi yani.
Yüksel sen neredesin?
İki adım arıyor.
Var.
Sana öyle diyeyim.
30K da atsana be.
Abi ben Dilara'nın oradayım şu an.
Arabayı da yaptırayım.
Dilara benim önümde.
Tamam. Bunlar niye hep
Vay be.
Allah.
oğlum bunlar?
Bartu abi 2 gün önce doğum günüm diye insan gelirdi bir kutlardı be.
Of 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 of.
Bir hediye alırdı be abi, büyümüşsün.
Kanka orospu çocuk kardiyem atıyor ya sikerler.
Bu kim?
Oğlum çık buradan çık. Bunlar kalabalık.
Evet, evet.
Bunlar çık çık. 4 Rolls Royce'lar amına koyayım. Çık.
Adam bana görüldü attım. Sesteyken.
Hakikaten lan.
Duyuldu.
Eski IC karımsın sen. Sus, seninle konuşmuyorum ben.
Kimle?
Ey,
Seninle.
Abi diyorum ki 2 gün önce doğum günümdü.
Niye eski abi? Arda birine vermedi ki.
Adam bizi kitlemedi ki. Yazıyorum amına koyayım çocuğum.
Bana verdi.
Kitleyen yok.
Nerede yazdın?
Arda mı?
Discord'dan.
Bakayım.
Ay bakayım. Yıllar sana bakayım.
ey,
Bakalım eğer öyle bir şey var mı?
Var.
Riff değil mi? Diff.
Neyse kardeşim ben gidiyorum ya.
Oraya girmeyelim. Gel gel. Orası çok karışık.
Ha, ada basma, ada basmayınca
Bizden kimse yok zaten.
Bak
bana
Allah kafam
en
yazdım.
kafam kafam kafam.
son yerin kocanın yanı yazmışsın.
Dur kardeşim benim dur.
Ondan sonra daha da yazmamışsın.
Evet.
Bizden bizden ya.
Daha onu sen cevap
Sıkma sıkma
Bak
nerede?
bizden sıkma bizden.
Var mı lan?
yük,
Cevap nerede? Cevap nerede
Oğlum
Ne oldu lan?
cevap?
ama orada dedim ki Yüksel abi dedim ki
abim lan. Lan niye sıktın lan?
Oğlum yolun ortasında durma lan.
orada Yüksel abinin
Ben cevaplamadım.
Bak bak bak.
Lan bizden
Ben cevaplamadım.
Yük, Yüksel
bizden.
Lavun yaptığına bak.
Gürkan.
dur.
Vuracağım kutlağına ha.
Gürkan bana sıkma diyorsun da.
Yüksel abinin yanına gidiyorum demişim. Sen de yerin kocanın yanı demişsin.
Neden neden? Neden?
O zaman savaş vardı.
Ben bunu açacağım.
Yok. Allah. Allah sarsıldık.
İlla vur diyor beni ya.
Abi siktir git amına koyarım senin ya.
Erkek mi oldum ben şimdi?
Ben ona bir açayım da aklı başına gelsin.
Tam da.